Hazırsanız başlayalım. Yusuf Dikeç, 1973 yılında Kahramanmaraş'ta doğdu. Genç yaşta spora olan ilgisiyle dikkat çeken Dikeç, hayatını değiştiren adımları atmaya küçük yaşlarda başladı. Hedefi belliydi: Türkiye'yi uluslararası platformda en iyi şekilde temsil etmek. Dikeç, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katılarak askeri kariyerine adım attı. Askeri eğitim ve disiplini, onun spor hayatında da büyük rol oynadı. Silahlı kuvvetlerde aldığı disiplin ve kararlılık eğitimi, onu sadece iyi bir asker değil, aynı zamanda olağanüstü bir sporcu yaptı. Bu süreçte askeri eğitimlerde gösterdiği başarılar, onun atıcılığa olan yeteneğini ve ilgisini ortaya çıkardı. Yusuf Dikeç, askeri kariyeri boyunca birçok ulusal ve uluslararası askeri atış yarışmalarına katıldı. Bu yarışmalarda kazandığı madalyalar ve ödüller, onun yeteneğini ve başarısını pekiştirdi. Askeri disiplin, onun antrenmanlarına ve yarışma hazırlıklarına da yansıdı. Askeri görevleri sırasında kazandığı tecrübe ve beceriler, onu olimpiyatlara taşıyan yolda önemli bir etken oldu. Dikeç'in spor kariyeri, 2000'li yılların başında başlamış ve kısa sürede büyük bir ivme kazanmıştır. 2003 yılında Türkiye'yi temsil etmeye başladığında henüz 21 yaşındaydı ve ilk uluslararası madalyasını aynı yıl alarak dikkatleri üzerine çekti. Bu başarı, onun azmi ve kararlılığına olan inancını daha da pekiştirdi. Ancak başarıya giden yol, Dikeç için de kolay olmadı. Yaralanmalar, maddi zorluklar ve bazen umutsuzluğa düşüren sonuçlar. Her düşüşünde daha da güçlenerek ayağa kalktı. Bu süreçte ailesi, antrenörleri ve askeri personel arkadaşlarının desteği onun için çok önemliydi. Ve işte o büyük an. 2012 Londra Olimpiyatları. Yusuf Dikeç, bu dev organizasyonda Türkiye'yi temsil etmek için hazırdı. 10 metre havalı tabanca kategorisinde yarışan Dikeç, gösterdiği performansla hepimizi gururlandırdı ve bronz madalyayı kazandı. Bu madalya, Türk atıcılığının olimpiyatlardaki ilk madalyası olarak tarihe geçti. Olimpiyat başarısından sonra da Yusuf Dikeç durmadı. 2013'te Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya kazandı ve dünya şampiyonlukları dahil olmak üzere birçok uluslararası yarışmada zirvede yer aldı. Bu başarılar, onun spor dünyasındaki yerini daha da sağlamlaştırdı. Dikeç, sadece bir sporcu değil, aynı zamanda gençlere ilham veren bir figür.
Disiplini, çalışkanlığı ve azmi, onu örnek bir sporcu yapıyor. Ayrıca, sporun yanında sosyal sorumluluk projelerinde de yer alarak, toplumun gelişimine katkıda bulunuyor. Askeri disiplini ve sporculuğundaki başarısı, gençlere hem sporda hem de hayatın diğer alanlarında ilham kaynağı oluyor. Yusuf Dikeç'in hikayesi, hedeflerine ulaşmak için asla vazgeçmemek gerektiğinin canlı bir kanıtıdır. Onun azmi ve başarıları, sadece spor dünyasında değil, hayatın her alanında bize ilham veriyor. Bu videomuzda, Yusuf Dikeç'in hayatından kesitler sunarak, onunla gurur duyduğumuzu bir kez daha vurgulamak istedik. Eğer videomuzu beğendiyseniz, beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başarılı sporcumuz hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.